Sevgili izleyiciler merhaba. Rana Küllük ile İşkolik programına hoş geldiniz. Konuğumuz Atunis Danışmanlık kurucusu Mesut Can Suntay. Hoş geldiniz Mesut Bey.
Merhabalar, hoş bulduk.
Merhabalar. Nasılsınız?
Çok iyiyim, siz nasılsınız?
Bizler deyiz. Teşekkür ederiz. Can Bey, kendinizden bahseder misiniz biraz?
Ee, yirmi iki yıldır e, profesyonel iş hayatındayım. Daha çok e, ücret ve yan faydalar yönetimi ve insan kaynakları alanında sürekli çalıştım. Ee, çok uluslu bir firmada uzunca süre on dokuz yıl çalıştım. Ondan sonraki süreçte yeni bir girişimle bu sektöre yeni bir yaklaşım getirmek için Atunis'i kurduk. Ee, yazılımcı bir arkadaş kadrosuyla beraber. Burada tecrübe ettiğimiz ve piyasada pek fazla konuşulmayan ve şu andaki ekonomik şartlarda da şirketlerin ve çalışanların ihtiyaçlarını görebileceğini düşündüğümüz belirli yeni yaklaşımları getirmek için aslında Atunis ismiyle yola çıkalım istedik.
Hayırlı uğurlu olsun.
Sağ olun, çok teşekkürler.
Peki Can Bey, Atunis Danışmanlığın hizmetlerinden bahseder misiniz biraz?
Tabii ki. Daha çok şu anda toplam ödül yönetimi kısmına e, odaklandık. Türkiye'de ilk defa birçok konuyu aynı yerde yönetilebilecek bir yazılım altyapısını ona uygun olacak şekilde geliştirdiğimiz bir sistem geliştirdik. Burada toplam ödül yönetimi, toplam ödül iletişimi, kişinin o anki kazancının ne kadar olduğunu farklı başlıklar altında tek bir yerde görebileceği bir ekran gibi düşünün. İşverenin ona sağladığı tüm imkanları, tüm ödemelerin listesini görebileceği, bunlar güncellendiğinde bilgi alabileceği bir ekran. İkincisi anlık ödüllendirme dediğimiz bir ekran. Yöneticisinin veyahut da firmanın o kişiyi ödüllendirip herhangi bir zaman istediğini alabileceği bir imkan ve ortam yaratabileceği, yaratabilmesi ekranı gibi düşünün. Aynı zamanda işverenin anlaşma yapacağı indirimli imkanların çalışanın hizmetine yedi yirmi dört sene, son, sene boyunca sunabileceği, istediği tedarikçiyle işverenin anlaşabileceği bir imkanı e, yaratmak istedik. E, bir üçüncüsü de esnek ödül dediğimiz konsept. Bu Türkiye'de yeni bir uygulama. O da e, çalışanın mevcut e, çalıştığı işinde ona sağlanan baz ücret harici diğer ödemeler, yani prim, ikramiye, e, yan faydalar, işte yemek, ulaşım yardımı, aklınıza ne gelirse, araba, telefon <clears throat> gibi konuların ona nasıl sunulması istediğini çalışanın kendisinin karar vereceği bir ortam yarattık.
Çok güzel.
Yani işverenin eninde sonunda bir bütçesi var. O bütçe içinde kalacak şekilde Çalışanın istediği hakkın ya da faydanın diyelim içeriğini azaltabileceği ya da daha fazla alabileceği ve oradaki imkanları kendine göre belirleyebileceği, işin içine sağlık sigortası, bireysel emeklilik planları da dahil olmak üzere böyle bir e, sistemi yarattık. Bu üçü de birbirine entegre çalışıyor. Bu özelliğiyle de Türkiye'de ilk defa e, böyle bir konsepti yaratmış olduk diyebilirim.
Peki Can Bey, Atunis Danışmanlık olarak çalışmalarınızın detaylı anlatımını alabilir miyiz sizden?
Tabii ki. Ee, daha çok biliyorsunuz artık dijitalleşme çağındayız. Ee, sistemler daha çok el yordamıyla, belirli ihtiyaçlarla, işte Excel üzerinden ya da belirli hususlarla yeni yaklaşımlar üretmek istediğinizde artık onlar işin bir parçası haline geldiyse biraz daha kolaylaşmaya ihtiyacı var. Ee, insan kaynaklarındaki profesyonel çalışma arkadaşlarımız e, bu konularda işverenin, çalıştığı iş yerinin e, faydasını görebileceği, çalışanların aidiyeti ve motivasyonunu artıracak, elde tutma ve çekme politikalarına yardımcı olacak bu tip sistemlere çok ihtiyacı var. Bu minvalde de biz de merkeze yazılım alarak aslında müşterimizin butik olarak ihtiyacı olan bir konuyu yazılıma kodlayarak e, ilerlemeye ve onların ihtiyacını direkt yazılımda hayal ettiğini yazılımda görüp o şekilde idare edebileceği bir e, süreç hayal ettik. Bu vesileyle aslında İ K ve yönetim danışmanlığı olarak hep bildiğimiz, daha çok fikirsel olarak ilerleyen süreçleri bu sefer biz yazılıma dökerek elle tutulur hale getirmek istiyoruz. Bir nevi bu işin İ K'nın e, yazılımla süreçlerin üretimine doğru konuyu yöneltip, çünkü her müşterinin, her firmanın olgu olarak veyahut da yaptığı iş olarak çok farklı bakış açıları oluyor. Konuları yönetim ve idare etme tarzı bakımından tabii ki.
Talepler.
Onların da ona uyumlu hale getirilecek şekilde bir e, butik bir yazılım e, yapabilme kabiliyetiyle bu şekilde öne çıkalım istedik. O yüzden merkeze daha çok yazılım var ama tabii ki uzmanlık bakımından eğer sorarsanız e, benim yaklaşık yirmi iki yıllık bir tecrübem var. Benle beraber profesyonel koçlar ve insan kaynakları uzmanlarının da birlikte olduğu geniş bir havuz olduğunu düşünürseniz herkesin kendi uzmanlık alanında iyi eğitimler verip müşterilerin ihtiyaçlarını, kurumsal ihtiyaçlarını giderebileceği bir bütünsel hem eğitim hem kişisel gelişim, kişisel gelişim imkanı da sunulabileceği bir ortam yaratmak istiyoruz.
Her şey gönlünüzce olur inşallah. Peki Can Bey, sizi meslektaşlarınızdan ayıran özelliğiniz nedir?
Şimdi <clears throat> burada e, esasen aslında yazılımın üzerinden konuşacak olursak Türkiye'de ilk defa anlık ödüllendirme, toplam ödül iletişimi ve esnek ödül dediğimiz bu esnek yan haklar programlarının aynı yerde yönetilebileceği tek yazılım haline geldi. Bu başka da zaten bir alternatif yok bu konuda.
Müşterinin ihtiyacı hangi modülü kullanmak istiyorsa onu hemen öne çıkartıp kullanabileceği bir imkanı veriyoruz. Bu konuda yazılım da bizim sahip olduğumuz bir kod olduğu için, kapalı kaynakla çalıştığı için, yani dışarıdan herhangi bir yerle bağlantısı olmadığı için istediğimiz sunucuya, müşterinin sunucusuna da yazılımı kurup bütün idareyi müşterimize bırakabiliyoruz. O konuda da yani biz her türlü süreçten biz ilgileneceğiz, biz yapacağız diye de bir iddiamız yok. Eğitir, öğretir ve bütün kontrolü karşı tarafa bırakabilecek durumdayız. Bu konuda hani biraz farklılaşıyoruz diyebilirim. İlaveten tabii ki eğitimler sağlayıp uzmanlığımız olduğu satış pazarlama olur, finansal okuryazarlık olur, ee, yönetici gelişim programları olur, yetkinlik belirleme hususları ile ilgili, yani özellikle KOBİ'lerimizin kurumsallaşma yoluna giden KOBİ'lerimizin büyük firmalarla olan rekabetinde zorlandığı konular var. Bunlardan bir tanesi bu ödüllendirme politikaları. İkincisi de kişisel gelişim ve profesyonel gelişim imkanları. Bununla ilgili de <clears throat> genelde büyük şirketler şu anda akademiler kurmaya başladı içeride. Yani bambaşka bir üniversite gibi düşünün. Ee, o vesileyle ufak şirketlerin de buna benzer imkanları çalışanlarına verebileceği, yani elli kişisiniz, yüz kişisiniz, artık büyüyorsunuz, belki ihracat yapıyorsunuz vesaire. Bu tarz imkanları onların da e, kavuşabileceği, kariyer yolu inşası yapabileceği, bireyin yetkinliğini ölçüp ona gelişim planı çıkartabileceği, yani sadece motomot bu işi yaptım bitti gibi değil de gelişim alanları tespit edebileceği bir e, imkan yaratmak istiyoruz. Bu vesileyle işimizin yazılımının yanına da Türkiye'de ve dünyada ilk defa akıllı algoritmayla yetkinlik analizi yapan Karakter X kişilik envanterini kullanıyoruz. Bu noktada da rakiplerimizden e, ayrıştığımızı söyleyebilirim.
Peki Can Bey, bize geleceğe dair Atunis Danışmanlığı'nın vizyonunu, vizyonundan bahseder misiniz?
Atunis'i daha çok tabii yazılım tabanlı İ K ve yönetim danışmanlığı firması olarak konumlandırdığımız için yazılıma bundan sonraki süreçlerde daha yeni modüller eklemek istiyoruz. Bunlardan bir tanesi performans yönetimini adil ve hakkaniyetli bir şekilde anlaşılabilir bir hale getirmek. Yani ben ne satarsam ne kazanacağım. Yani o onun işte formülü ne? Şu andaki durumum ne? Onları düzgün takip edebileceği bir imkan, bir ekran yaratalım. İkincisi satış konuları var. Satış Türkiye'de çok önemli bir mefhum. Ee, kısa vadeyi ödüllendiriyoruz ve satış primleri e, geçim olarak da çok önemli bir noktada. Yani her ay satış primi aldığınızı düşünün. Bazen alıyorsunuz, bazen almıyorsunuz. O yüzden de süreç nasıl gidiyor? Bu ay muhtemel ne kadar alacağım eğer böyle giderse? Ve alırsam ne kadar hak ediyorum? Bunu alırsam acaba ne kadarını nakit alayım? Ne kadarını yan faydalarımda değerlendireyim? Hayatta pahalı. Hı hı. Belki daha uygun, daha başka şartlarda kurumumun bana verdiği düzgün anlaşmalı olan ve indirimli tedarikçilerden faydalanabilirim. Anneme babama da daha bütünleşik hizmetler sunabileceğim bir imkan olabilir diye para nakit ödenmeden de onun kararını çalışana bıraktırmak istiyoruz.
E, bu vesileyle kanunlarımızda aslında çokça fazla S G K ve vergi muafiyeti imkanları var. İşverenlere tanınan, çalışanlara da tanınan. Bunun biraz farkındalığını öne çıkartalım. Eğer ekonomi yapıyorsak, tasarruf yapıyorsak bunlardan maksimum verim alalım.
Çok güzel bir düşünce yapısı gerçekten. <clears throat> Peki Can Bey, kimler bu mesleği yapmalı? <clears throat> Yapmak için ne gibi özelliklere sahip olmaları gerekiyor sizce?
Ya açıkçası tabii algoritma ve matematiksel zeka, mantıksal zeka bu konularda çok önemli oluyor. Daha çok bu konulara yatkın olan kişiler, yani insan kaynakları konsepti de Türkiye'de yeni sayılır. Yani on beş senenin hikayesi aslında kabaca. Daha çok işe alım yapan bir fonksiyon iken şu anda önemli şirketlerimizde e, e, nasıl diyeyim, tutunmuş ve kabul edilmiş bir pozisyon haline geldi. Bu çok önemli. Bu vesileyle e, psikoloji alanında da mezun olsanız, çalışma ekonomisi de olsa, iktisat, işletmeye de dahil olmak üzere size insan kaynakları çok güzel bir kariyer imkanı veriyor. Çok deniz derya, birçok farklı konularda kendinizi geliştirebileceğiniz e, bir imkan veriyor. Ama sonuçta biliyorsunuz insan kaynakları bir destek fonksiyonudur. Ama finansalları, çalıştığınız şirketin rakamları, karlılık analizi vesaire gibi biraz daha işletmesel konulara ağırlık verirseniz şirketin yönetimine kadar gidecek kadar, genel müdür yardımcısı olacak kadar, hatta kendini serbest bir girişimci olacak kadar güzel imkanları içinde barındırır. Bu konuda ben de tavsiye ediyorum e, gençlerimize. Bu noktada da aslında girişimci olmayıp ama belli bir uzmanlık geliştirmek isteyen bütün gençlerle de olabildiğince fazla sayıda çalışmak istiyoruz. Uzaktan da çalışabiliriz. Yani illa sadece İstanbul'da yaşayarak çalışmanın da bir e, teknolojik olarak çok bir gerekliliği yok. Ankara'da olursun, Bursa'da olursun, Antep'te, Van'da olursun, fark etmez nerede olursan ol. E, böyle bir imkanı uzaktan çalışarak vermek istiyoruz.
Can Bey, sizinle sohbet çok keyifliydi fakat yayınımızın sonuna geldik. Son olarak izleyiciye neler söylemek istersiniz?
E, bu noktada aslında bundan sonraki vizyonumuz özellikle yerli müteşebbislerimizin yurt dışındaki operasyonlarının her geçen gün arttığı bir gündemde. E, bu yurt dışı operasyonlarında da rekabet halinde olduğu diğer şirketlerle de kendilerini kuvvetlendirebilecek bu çözümlerimizi onlara sunmak istiyoruz. Yani işimizi sadece Türkiye'de değil yurt dışında da farkındalığımızı artırarak onların yoğunluklu yatırım yaptığı yerlerdeki ihtiyaçlarına binaen iş hukuku olur, çalışan işveren ilişkileri olur. Buradan oraya çalışmaya gidecek olan kişilerin nasıl bir pakette gitmesi gerektiği gibi konuların araştırması olabilir. Ee, ve o ülkedeki operasyonla Türkiye'deki operasyonun uyumlandırılması. Hani bir gün tekrar Türkiye'ye gelir vesaire olur. S G K konuları da dahil olmak üzere bu konuların geniş bir yönetimine dokunmak istiyoruz. Ee, böyle diyebilirim.
Çok teşekkür ediyorum katılımınız için.
Sağ olun. Çok teşekkürler.
Sevgili izleyiciler, bugünkü programımızın sonuna geldik. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.